Konuşmaya başlarsak inanın yerinde duramaz bazı kişiler. Yalandan da iftiradan da hakka sığınırım. Sizlerin de buna şahitlik yapmanızı isterim. Arkadaşlar, Nazilli'de bir konuşma yaptım biliyor musunuz? Şimdi yine aklıma geldi. Teşkilat Başkanımız Sayın Ekrem Erdem bundan dört sene önce ilimizde ve Türkiye'nin pek çok yerinde yapmış olduğu konuşmada aynen şunu söylemişti. Adam olmak lazım. Adam gibi adam olmak lazım. Mahalleye bir adam lazım ama sadece bir adam lazım. Köye bir adam lazım ama sadece bir adam lazım. İlçeye bir adam lazım ama sadece bir adam lazım. İle bir adam lazım, sadece bir adam lazım ama ve lakin adam gibi adam lazım demişti bize. Biz bu şuurla bugüne kadar geldik. Duyuyorum, üzülüyorum biliyor musunuz? Evet, siyasette vefa maalesef yok. Bunu öğrendik. Siyasette maalesef adamlık mevhumu da ciddi tahribat görmüş durumda. Çünkü mertlik kalkmış. Mertlik kalkmış. Adamlığın birinci şartı mert olmaktır. Vefalı olmaktır. Fakat maalesef siyasette bunun sıkıntılarını görüyoruz değerli kardeşlerim. Şimdi bizim birlik ve beraberlik konuşma zamanımız. Önümüzde bir iki bin yirmi üç hedefimiz var. Ve dedik ki bu iki bin yirmi üç kutlu yolculuğunda bizim en son durağımız, en önemli durağımız, iki bin yirmi üçteki başarımızı tesis edecek en önemli adım bizim beşinci olağan kongrelerimizdir. Aydın'ımızın da içinde olduğu, şu anda da bugün gerçekleştirmiş olduğumuz Efeler Kongremizin birinci olağan kongresidir dedik. Ve onun için dedik ki bizim ileriye bakmamız lazım. Geçmişi konuşmamamız lazım. Çünkü geçmişe bakanlar anı kaçırdıkları gibi geleceğe de hiçbir zaman hazırlanamazlar değerli kardeşlerim. Bakın geçmişi konuşacak olursak ki ben olayları konuşacağım. Bakın geçmişi konuşmayacağım. Kişileri zaten konuşmayacağım. Benim edebim buna müsaade etmez. Arkadaşlar bir, iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında düşünün ki siyaset insanları neler yapıyor. Bir teşkilatta ne tahribatlar bırakıyor. Bakın bunları hep beraber tartışalım. Hırs var ya hırs. Hırs tehlikeli bir şeydir biliyor musunuz? Ama bakın hırsla isteksizliği birbirine karıştırmamak lazım. Bir insanın hırsı eğer aklının üstüne geçerse, bir insanın hırsı aklını, fikrini, muhakemesinin önüne geçerse Allah muhafaza, Allah muhafaza ondan hiçbir şey olmaz biliyor musunuz? Evet, hırs olmalı demiyorum ama aklının önüne geçmemeli. Değerli kardeşlerim, Bir ilçe başkanı asil ve yedek yönetim kurulu üyeleri istifa ettirilmek suretiyle bir gece görevden düşürülüyor. Hamdolsun bizim dönemimizde böyle bir şey olmadı. Ve aynı dönem içerisinde bu düşürülen ilçe başkanımızın karşısına bir başka ilçe başkanımız delege seçimine tamamen ve tamamen delegenin iradesi çizilerek başka isimler yazılarak bir kardeşimiz geliyor. Bakın hırsın aklının önüne geçtiği meselelere bak. İş burada da bitmiyor. Ağzına bir parmak bal çalınan bu kardeşimiz Kasım ayında yapılan kongreye bir güzel de paketlenip oyunun dışına atılıyor, değil mi? Hem de neye rağmen? Genel merkeze rağmen. Evet, Sayın Müezzinoğlu ile Fikri Işık Aybey'e gelmişti. Aymen'de de buluşmuştuk. Toplantı yapmıştık. Orada dediler ki, kardeşim, kardeşim, orada dediler ki, dinle, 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 bak dinle, ben olanları anlatıyorum. Ben de vardım, onun için anlatıyorum zaten. Ben, ben olduğum için anlatıyorum. Sen de vardın o salonda. Özel idarede o kalemle isimleri çizip yerine isim yazdığını hatırla. Arkadaşlar, ben o salondaydım ama ben o kalemi alıp delegelerin iradesinin üzerine Sayın İl Başkanım dediğinde bir kalem alıp o isimleri çizip üzerine isim yazmayacak kadar şerefli ve namuslu bir insanım. Eğer ki, eğer ki benim elime kalem aldıysam, oradaki isimlerin üzerine çizip yeni isimler yazdıysam Allah benim belamı versin. Siz aynı şeyi söyleyebiliyor musunuz? Ha bir dakika, yok öyle, yok öyle, yok öyle. Ve kardeşlerim, o ağzına bir parmak bal çalınan kardeşimiz öyle bir oyunun dışına atıldı ki biz tuttuk elinden, biliyor musunuz? iki bin dokuz kongresinde gel kardeşim dedik ya, gel. Senin hakkın yendi, hani hak hukuk diyor ya. Senin hakkın yendi, gel senin oyunu alalım dedik. Arkadaşlar hiçbir zaman doğru durmadı. Efeler ilçe kongremiz kurdu. Bakın Efeler ilçe nasıl oldu? Büyükşehir oldu. Ekrem Erdem'e dedik ki başkanım burada değişikliğe gitmeyelim. Biz bu kardeşimize sahip çıkalım. Değişiklik yapmayalım. Aydın değişikliği tahammül etmez dedik. Evet arkadaşlar, siyasette hiçbir zaman ama hiçbir zaman hırsımız aklımızın önüne geçmemesi lazım. Bu önemlidir biliyor musunuz? Ahde vefa önemlidir biliyor musunuz? Adam olmak önemlidir biliyor musunuz? Yaptığımız tek hata şudur. Bakın insanız, hepimiz beşeriz, hepimiz şaşarız, hepimiz hata yaparız. Ama hiçbir zaman, hiçbir basın kuruluşuna, hiçbir kardeşimle ilgili iftira atmadım biliyor musunuz?
Hiçbir dava arkadaşım, ben AK Parti'nin diyen hiçbir kardeşim için dava atmadım biliyor musunuz? İftira atmadım biliyor musunuz? Ama o sözcü gazetelerine, o yer, yereldeki, Aydın'daki yerel gazetelere kimlerin ne iftira attığını ben biliyorum, biliyor musunuz? Elimde bunların belgeleri var, ben bunlara çıkamadım biliyor musunuz? İftira atıyorsun, blöf yapıyorsun dediler, yapmadım biliyor musunuz? Arkadaşlar, arkadaşlar, o haberleri, o Sözcü gazetesinin o haberlerin kaç para yapıldığını, kimlerin yaptığını biliyorum ama Allah o kadar büyük ki, Allah size de yetiyor, bana da yetiyor. Bakın o kadar büyük ki, o kadar büyük ki o azdırdığınız, eline iftira mektuplarını tutuşturup basına servis ettirdiğiniz kişi mahkeme salonunda sizin isminizi verdi orada. Bana dedi bunları yaptıran budur dedi, bakın arkadaşlar. Ben yine ar ettim biliyor musunuz? Normalde namuslu bir insanın gereğini yapması lazım. Elhamdülillah namuslu bir insanım ama Allah'a emanet. Bugüne kadar da konuşma derdinde değildim. Yine isimler üzerine konuşmuyorum. Bilen kendini çok iyi biliyor. Ama ahirette hesap var. Orada böyle yakasına yapışacağım, sallayacağım onu. Gel bakalım buraya diyeceğim, iftiracı. Gel bakalım buraya. Seninle orada hesaplaşacağız. Seninle orada hesaplaşacağız. Evet kardeşlerim. Bir hata var benim. Bakın bugün il kongresi değil, ilçe kongresi ama bakıyorum ki ortaya bizi meze yapmaya kalkıyorlar. Böyle bir şey yok, ben buna müsaade etmem. Bir hata var. Allah'tan korkmak, iftira atmamak ve üzerinde vebali olan görevimin bana emrettiği doğrultusunda genel merkezimin sözünün, talimatının dışına çıkmamak benim. Yaptığım tek hata buydu. Ama bunu alışkanlık haline getirenler var. Aynı bugün yaptıkları gibi. iki bin sekizde genel merkeze bayrak aç, iki bin onda bayrak aç, şunu yap, bunu yap. Yok belediye başkanı adayı olamadım diye Mart ayında gönderdiğimiz broşürler dağıtılmadı diye. Ben Oğuz kardeşime teşekkür ediyorum. Oğuz Kendirlioğlu sekiz aydır Efeler İlçe Teşkilatı'nı delikanlı gibi, aslanlar gibi temsil etti. Kendisine huzurlarında teşekkür ediyorum. Bir günden bir güne benden duydunuz mu? İstifam cebimde, yok şuram şuramda, yok o burada. Böyle bir ifade olur mu ya? Evcilik oynuyoruz biz burada. Böyle bir şey yok, böyle bir saygısızlık yok. Bu parti kurumsal bir partidir. Bu parti kimsenin babasının partisi değildir. Ama siyaset yapıyorsak ilk önce adam olacağız, mert olacağız ve AK Partili olacağız değerli kardeşlerim, AK Partili olacağız. Biz hiçbir zaman, hiçbir zaman büyüğümüze de küçüğümüze de saygısızlık yapmadık. Sustuk, kan kustuk, şerbet içtik dedik, yine sustuk. Sustuk arkadaşlar ama bakıyorum ki bugün konuşmanın vakti gelmiş, geçmiş bile. Değerli kardeşlerim, Bizler iki gün sonra burada olmayabiliriz. Üç ay sonra burada olmayabiliriz. Beş sene sonra burada olmayabiliriz. Ama AK Partiliğimiz hepimizin olduğu gibi devam edecek. Fakat göreve gelemedim diye eğer gemiler yakılıyorsa, göreve gelemedim diye, bana istediğim koltuğu vermediler diye siz partinize adeta ihanet ediyorsanız ben o AK Partililerden değilim. Ben AK Partililerden değilim, hiçbir zaman da olmadım. Çünkü AK Partili, AK Partili şunu bilir değerli kardeşim. Bu emaneti kurucu liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın emanetidir der AK Partililer, biliyor musunuz? Bu emanet, bu emanet biraz önce Sayın Bakanımızın dediği gibi Sayın Ahmet Davutoğlu'nun emaneti der, Sayın Başbakanımızın emaneti der, biliyor musunuz? AK Partili der ki, AK Partili der ki, evet bugün burada bir seçim var, birden fazla liste var, biz bütün arkadaşlarımızı kucaklıyoruz. Ama AK Partili der ki, evet Sayın Cumhurbaşkanımızın emanetine, AK Partili der ki Sayın Başbakanımızın emanetine, AK Partili der ki Genel Merkez Teşkilat Başkanımız Sayın Süleyman Soylu'nun bize talimatına kendi namusu gibi sahip çıkarım der AK Partili. Ben bir kere daha istirham ediyorum. Bir kere daha istirham ediyorum. Kimseye kırgınlığım yok. Kızgınlığım iftiralarıdır. Şahıslara değildir. Gelin bugün bunu bir fırsat verelim değerli kardeşlerim. Bu çağrıyı iki bin on ikide yapmıştım ben, biliyor musunuz? kırk beş kişinin huzurunda yapmıştım. Bana dediler ki boş ver dediler ya. Ağlama dediler ya. Burası ağlama duvarı değil dediler. Gözümden yaş gelmiyor benim. Şu anda gönlümden yaş akıyor değerli kardeşlerim. Gelin birlik olalım, beraberlik olalım. Bugünü bayram bilelim diyorum. Bölmeyelim, parçalanalım demiyorum. İkinci liste, üçüncü liste çıksın demiyorum. Şu şunu yaptı, bu bunu yaptı demiyorum. Ama ama bakıyorum ki, bakıyorum ki maalesef niyetler bozuk. Kalpler bozulmuş, kalpler mühürlenmiş değerli kardeşler. Arkadaşlar, gün birlik ve beraberlik günüdür. Bakınız, bizden sonrası tufan değil. Şöyle geriye dönüp baktığımızda şunu desek daha iyi olmaz mı? Aynası iştir kişinin lafa bakılmaz. Konuş, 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 konuş. Ne var geride? Ne var geride? Yok, bir hiçlik var biliyor musunuz? Böyle siyaset olur mu? Böyle partilik olur mu? Toplantıya gelmezsin. İl başkanının çağrısına gelmezsin. Bayramlaşma programlarına gelmezsin. Size gönderdiğimiz broşürleri dağıtmazsın. Belediye başkanı adayı olamadım diye partiye küsersin. Koltuğu terk etmezsin. Sağda solda konuşursun. Şu il başkanı alsalar da görevden kurtulsak dersin. Utanmadan bile böyle partine sanki kendine bir fayda sağlıyormuş da bana bir zarar veriyormuş gibi partine büyük zarar verirsin. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz yani kardeşler. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey kabul etmemiz mümkün değil.
Abi dediğim doğru. Bakın biz diyoruz ki, biz diyoruz ki, bakın ben iki bin on ikide de söyledim biliyor musunuz? Her dakika bunu söylüyorum biliyor musunuz? Benim hatam olabilir ya. Bakın ben bunu kabul ediyorum ama yalvardık ya. Gelin dedik, özür dilerim kardeşim. Artık bu iki bin sekizde, iki bin dokuzda, iki bin onda, iki bin on iki kongrelerinde bakın benim burada yaptığım konuşmayı hatırlayın. Benim aklımdan zorum mu var? O gün burada Halil Gönülcü abimiz vardı, Gökhan Ökten kardeşimiz vardı. Bana dedi ki genel merkez teşkilat büyüğü, gereğini yap dedi. Ne yapmam gerekiyor dedim, bunu bunu böyle yap dedi. Gökhan kardeşimin arkasına çıktım, burada bir konuşma yaptım. Düşman kazandı. Deseydik o zaman Halil benim kardeşim, abim çok severim. Gökhan benim kardeşim çok severim. Ya hadi bakalım hayırlı olsun, hanginiz olursa diyorum. Ben bunu yapmam değerli kardeşler. Ben adam gibi adamım, mert adamım, genel merkezim ne diyorsa ben bunu yaparım. Kimse kusura bakmasın. Ben bunu yapamam. Ben bunu yapamam. Haysiyet ve şeref sahibi bir insanım. Üzerimdeki emanetin bana emrettiğinin farkındayım. Ben bunu yapabilirim. Bu benim hatamdır. Canları sağ olsun. Canları sağ olsun. Arkadaşlar, delege kardeşler, bu kongre böyle olmamalıydı. Bu kongrede biz bu konuşmaları yapmak durumunda kalmamalıydık. Ama bu hastalıklar ya, bir virüs, bu sarıyor biliyor musunuz bedenleri? Genel merkeze karşı hareket etme hastalığı. Yok efendim İzmir'in Bayraklısı'nda iki liste gitmiş, il başkanı yalan söylüyor. Çok meraklıysan git kendi genel merkeze sor. Laf dinlemedin orada, adam sana huysuz inek dedi. Sor orada. Niye bunları anlatmıyorsun burada? Anlatalım mı bunları? Geçen yaşananları anlatalım mı? Ben mi karşı geldim? Ekrem Erdem'e Akbaş diyen bir adamdan ne olur kardeşlerim? Teşkilat başkanımız var. Olmaz bunlar arkadaşlar. Böyle partilik olmaz arkadaşlar. Böyle arkadaşların arkasında durulmaz arkadaşlar. Ben durmam, kimse kusura bakmasın. Bizler bugün delegeler olarak genel merkezimizin, teşkilat başkanımızın bizlere verilen talimatını yerine getirmek zorundayız. Sevsek de, sevmesek de, beğensek de, beğenmesek de. Bizlere düşen budur. Bunun için hareket etmek doğru değildir kardeşlerim. Artık bu salondan daha fazla kırılan, dökülen, küsen, birbirine düşman olan, birbirine iftira atan, birbirinin arkasından kuyular kazan insanlar olmuyorlar. Bunun anlamı var mı? İstirham ediyorum. Bunun bir anlamı var mı? Birbirimize düşman olarak, birbirimize karşı ekip olarak, klik olarak, birbirimize böyle yan gözle bakarak, kötü sözler söyleyerek bu parti nereye varır? O zaman işte belediyeleri kaybeder durursun biliyor musun? Hiçbir yere varamazsın kardeşim biliyor musun? Bak bakanımız ne dedi? Bakanımız ne dedi? Buharkent'te dedi bir şey ortaya koydunuz. Buharkent'te biz yedi on seçimi kaybetmiştik.
Ama ondan sonra bir olduk, beraber olduk. Buharkent teşkilatımız bizi bir noktada buluşturdu. Hep beraber gücümüzü ortaya koyduk. Ve arkadaşlar sekiz yüz elliye yakın oy fark attık. Tarihi bir oy alındı orada. Demek ki birlik beraberlik oluyorsa bu işler oluyor değerli kardeşler. Evet, bir de bize yakıştırılan bir şey var. Yok efendim kendisiyle ilgili teşkilatları organize ediyormuş da, yok efendim ilçe kongrelerini, yok efendim ilçe başkanlarını, yok demiş ki ileriye matuf bir takım hedeflerim varmış. Eğer bunu yapıyorsan, eğer böyle bir duruşun varsa, eğer böyle bir riyakar adamsan, Allah beni bildiğim gibi yapsın. Ben bunu yapmayacak kadar namuslu ve şerefli bir insanım değerli kardeşlerim. Hiçbir zaman, hiçbir zaman, hiçbir zaman kişisel çıkarlarımı, kişisel menfaatlerimi, şahsi koltuk sevdamı veya varsa ki böyle bir şey, hiçbir zaman partimin, ülkemin, davamın üzerinde görmedim, asla da görmeyeceğim. Allah bana günleri göstermesin değerli kardeşlerim.